Selamünaleyküm arkadaşlar. on altı Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi günündeyiz. Köyümüzde dün gece sabaha kadar yağmur yağdı arkadaşlar. Şu anda da hava bulutlu fakat rüzgar var. Hava açmaya yüz tuttu. Mısırı toplamıştık arkadaşlar. İçinde fasulye vardı. Fakat yağmurlu diye sapını dermedim. Sapını derip patoza vereceğim arkadaşlar. Saman oluyor. Kışın eşek beye yemek. Tabi böyle derip kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra patoza verip saman haline getiriyoruz. Kışın da hayvanlara yem olarak devam. Hatta güneş çıktı diyebiliriz. Açıp açıp kapanıyor. Tabii köyümüzün daha şu an dumanlı. Burası da çelem ekili. Tabii pek gelişmemiş çelem. Daha var çünkü. Bahara kadar yolu var. <coughs> Tabii her yer şu an ıslak arkadaşlar. Tarlada bütün otlar ıslanmış durumda. Çünkü dün gece çok güzel yağmur yağdı. Yani yağmur şart. Bu sene fazla yağmadı şimdiye kadar.
Dikenburnu arkadaşlar. Yağmur buradaki diken burnunu da yıkayıp temizledi. Mis gibi olmuş.
Ahmet, canlı yayın mı?
Evet. Yok, normal video. Ümit'ciğim hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Orhan abi hoş geldin.
Allah razı olsun.
İyisiniz.
İyisin kardeşim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok şükür abi. Ne yapalım vallahi, iş güç koşturmaca.
Allah yardım etsin.
Bugün yerler ıslak, tatil. Evde çalışacağım.
Başka güne inşallah otururuz.
Hey inşallah abi.
<laughs> Ne yapıyorsun kardeşim?
Allah'a emanetsiniz.
Hayırlı günler.
Görüşürüz abi. Sağ olasın. Her pazartesi günleri posta geliyor arkadaşlar. P T T aracıyla. Evet, gördüğünüz gibi yapraklar sararmaya başladı arkadaşlar. Artık sonbahar ben geldim diyor. Tabii ben de yarın itibarıyla oduna başlayacağım. Kışa hazırlık. Çünkü bu sene fazla odunum yok. <coughs> Yoksa kışın donarız. Kışın çok kar yağıyor arkadaşlar ve hava çok soğuk oluyor. Odun olmazsa donarız. Tabii köyde soba yakıyoruz. Tek odada. Yalnızca oda ısınmakta. Ama yetiyor tabii, onun da ayrı bir güzelliği var. Sobanın fırınına patatesi atıyoruz. Üzerinde çay demliyor. Oh, mis gibi. <coughs> üç yıldır yol yapımı vardı arkadaşlar köyümüzde. Daha önceki videolarda çok bahsettim. Tabi yapan firma bildiğim kadarıyla bitirip gitti fakat bizim köyün iç kısmı halen yapılmamıştır maalesef. Böyle gördüğünüz gibi her yerde çukurlar var. Genel olarak yolda çok kötü maalesef. Yolun özellikle burası arkadaşlar çok kötü. Yani geçen sene bir traktör harfiyat döktük. Yine aynı olmuş maalesef. Selamünaleyküm. Amca iyisin? He, kolay gele.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.